Arkadaşlar, bugün Azrail kılığına girdim ve Zeynep'i korkutacağım. Şimdi şu kuru buzu şu kutuya dökelim. Her yer duman olsun. Ayrıca bu Zeynep'e yapacağım en büyük şaka olacak. Şimdiden videoyu beğenin ve keyifle izleyin. Evet, şu zincirleri eline bağlayalım ve şuna vuralım. Uyan Zeynep.
Ya ne oluyor ya? Ellerim neden kelepçeli? Sen de kimsin?
Ben Azrail'im. Seni diğer tarafa götürmeye geldim.
Anam, defol git lan. Bir de beni korkutacak.
Anne, anne ne yapıyorsun burada? Zeynep'in yatağını alırsan sana patates kızartması veririm anne.
Ya geri zekalı, kardeşinin yatağını neden alayım? Rahat bırak, uğraşma onunla.
Al anne bak, bu patates kızartmasına Zeynep'in yatağını al gel.
Ya küçük patates kızartmasına ben kılımı kımıldatmam.
Ya kocaman patates kızartmasına ne dersin? Kabul eder misin?
Tamam kızım, hemen hallediyorum. Lan Zeynep, açıl lan kapı. Ne yapıyorsun burada? Kız korkudan ayaklarını titretti. Şu yatağını alıp gideyim hemen.
Ya anne, salak mısın ya sen? Neden benim yatağımı alıp gidiyorsun? Ben nerede uyuyacağım şimdi? Arkadaşlar, annem salak ya. Yatağımı aldı gitti durduk yere. Neyse.
Şu salak Zeynep babasıyla beraber oynuyor. Hemen gideyim de onların oyununu bozayım. Lan deliler, ne yapıyorsunuz burada? Bu saçma sapan şeylerle oynamayın.
Ya abi, sen gerizekalı mısın? Ben kaç aydır bu yapbozu tamamlamaya çalışıyorum. Neden benimle uğraşıyorsun? Defolup gider misin odamdan lütfen?
Zeynep bak, annemden yatağını almak için sana bir fikrim var. Şu spreyleri al git. Bu sprey vücut yumuşatıcı sprey. Git anneme sık. Annem bundan memnun kalırsa yatağını sana geri verecek. Tamam mı?
Anneciğim, güzel annem bak. Bu spreyleri Trendyol'dan aldım. Bunu vücuda sıkınca deri dökülmelerini önlüyormuş. Aa, o da ne? Ya bu niye böyle oldu abi?
Anne al bak, Zeynep seni beyaza boyadı. Ruha çevirdi. Elindeki sprey boya imiş aslında.
Lan Zeynep, sen neden böyle yaptın? Şerefsiz, kaçma lan, gel buraya.
Arkadaşlar, benim kaçmam lazım. Annem beni kesecek.
Anne dur, bu sana böyle yaptı ya. Sen onu iyice döv, tamam mı?
Tamam oğlum, halledeceğim. Gel lan buraya Zeynep.